Şimdi kitimle ilgili biraz daha detaylı bir video çekmek istedim. Şu anda demleme sıcaklığı ayarını yapmakta olan P I D cihazının doksan iki nokta yedi derecede olduğunu görüyoruz. Buradaki ışıklar beraber hareket ediyorlar. Bu kullanım açısından herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Bu ışık yandığında ısıtıcı devre dışı demektir. Söndüğünde de aynı, e, makinenin orijinal halinde olduğu gibi ısıtıcının açık olduğu anlamına geliyor. E, buradaki ışık da bu ışık da ters çalışıyor. Yani bu yandığında aslında ısıtıcı açık anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi P I D şu anda tanımladığım algoritmalar çerçevesinde ısıtıcıyı yavaş bir şekilde doğru dereceye ulaştırmaya çalışıyor. Yavaş yavaş doksan üçe doğru gelecek. Ee, ama ben bir buhar fonksiyonuyla da alakalı önden bir açıklama yapacağım. yüz kırk beş derece olarak ayarladım. yüz kırk beş dereceye geldiğimizde termostat, e, devrede benim yaptığım sistemde, ama termostatın atma sıcaklığı daha yüksekte olduğu için yani yüz elli beş derecelerde aşağı yukarı atıyor. Biraz da o sıcaklıkta kalması lazım. Termostatın atma sistemi biraz daha farklı. Mekanik bir yapıda olduğu için. E, termostat daha devreye girmeden önce, e, P I D ünitesi, e, buhar rölesi devreye girerek alarm fonksiyonu üzerinden ısıtıcıyı kapatıyor. yüz kırk beş dereceye ulaştığımız ısıtıcı kapanacak. Bunu buradaki ışıkların yanmasından veya buradaki ışığın kapanmasından aynı mekanizma birbiriyle ters çalışıyor. Anlayabileceğiz. Buhar fonksiyonunun devreye girmesi için benim burada buhar, e, düğmesine basmam yeterli. Şu anda demleme fonksiyonu devrede. İşte sıcaklık da doksan iki nokta dokuz. Daha fazla beklememize gerek yok. E, şimdi ben buhar fonksiyonunu devreye sokuyorum. Sıcaklık hemen yükselmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi burada ışıklar söndü, yani ısıtıcı devreye girdi. Buhar fonksiyonunu çalıştırdığımda tıpkı normal kullanımda olduğu gibi yaklaşık işte yüz otuz derecelerde bir sistemin içerisindeki fazla suyu alıyorum. Şu anda yüz otuz. İşte yüz otuz beş civarında başlıyorum ben şimdi. Şimdi yüz kırk beşe geldiğimde aşağı yukarı biraz da kısarsam daha hızlı gelecek.
Şu an ısınma devam ediyor. Isınma hızlansın diye video açısından. Bakın şimdi kapandı. Şu anda ısıtıcı devre dışı. Birazdan sıcaklığın aşağı doğru geldiğini göreceğiz. Bu esnada evet, ısıtıcı tekrar devrede. Çünkü yüz kırk dört dereceye altına ulaştık. yüz kırk beşte tekrar çıkacak devreden. Bakın şurada. İşte böyle. Gördüğünüz gibi çok iyi kıvamlı bir süt elde ettik. Şimdi sıcaklığı düşürüyorum. Videomuz bu kadar.